<laughs> Ay heyecanlandım abi.
Yo.
<laughs>
Hayır. Merhaba, yine bir aç doyurma videosuna geldik. <laughs> Ben acıktım, ablam çağırdı.
Vallahi çağırmadım. Ben çağırmadım. Yalan söylemesin. Kapıya dayandı, aç diye artık yeter dedi. Beni almıyorsun eve dedi. Kapıya dayandı, zorla almak zorunda kaldım.
Beni üç aydır eve almıyorlar, evet.
Zorla eve al girdim.
Evet, şu arkaya bir Samanyolu film müziği alabilir miyiz?
<laughs> Üç yasak.
üç aydır almıyorlar eve.
Melih yasak. Melih çok gezenti biliyorsunuz.
<laughs>
O yüzden dedim ki
Çok çok şehir dışına çıktığım için, çok insan gördüğüm için beni eve almadılar. Korona olurum diye.
aynen.
Ama ben korona olmadım tabii ki de. Yani kötüye bir şey olmuyor.
Korona olmadığı garantilenince Melih'i aldım artık.
Evet.
Aynen.
Yasaklar kalkınca devletten izin aldım.
Bir de gelmişken dedim ki ay senle video çekelim.
Geldim.
Seni özleyenler var, soranlar var.
Kesin, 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 kesin.
Dedim ki şöyle noodle yapalım, bir de kızarmış tavuk. Şöyle güzel bir video yapalım birlikte. O da beni kırmadı.
Ramazan fitresini veremediği için öyle bir aç doyuralım dedi, sevap dedi. Bana yine çubukla yemek yedirecek. Ben bunları beceremiyorum.
Gelsin gelsin. Melih'i bilmeyenler için, Melih, e, Melih, ha.
Bilmeyen yoktur herhalde arkadaşlar.
Melih'i tanımayanlar için, yeni gelenler için diyeceğim artık. E, şuradan çıkan etikete tıklayarak eski videomuzu izleyebilirsiniz. Melih'in kim, Melih'in kim olduğunu öğrenebilirsiniz.
Hangisini izleteceğim? Billur'u mu izleteceğim?
<laughs>
<laughs> Hayır, o videoları kaldırmadın mı sen hala?
Hayır kaldırmadım canım. Bir zamanlar beyefendinin de kanalı vardı ama D J olunca unuttu.
Ben şunu önüme alayım, çok uzak. Ben de çatalla yemek isterdim ama. Evet, ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Oha acı olmuş bu ya.
Nasıl gidiyor hayat? Yo, hiç acı değil.
Sen dedin ki çililerin hepsini koy. Ben hepsini koydum, yandım. Melih'e sorsanız da nerelerdesin? Niye kanalına video yüklemiyorsun? Niye olanları kaldırıyorsun? Bu artistliğin kime?
Hayır canım, ben şimdi YouTube'da vazgeçtim.
<laughs> Bir hevesti.
Hevesli evet. Yani düşündüm, olmadı. Ve hani biraz saçma videolar çektiğimi düşünüyorum. En sonuncular <laughs> olmak üzere. Hani ben diyordum bir milyon izlenir falan da.
Bak şimdi niye kaldırdı biliyor musunuz? Beyefendi öyle bir şey planlıyor ki ben böyle bir video çekiyorum. YouTube'da bu çok izlenecek, çok izlenecek, bir milyonu bulacak. Ben de hemen popüler olacağım.
<laughs> Klasik.
Üçüncü videoda. Oğlum diyorum ben bir buçuk iki senedir uğraşıyorum anca bu kadar oldu. Öyle bir videoda popüler olma falan durumu yok. Hatta bir milyon izlenmedi diye o gün ağlıyordu yani. Niye izlenmedi? Niye beni kimse izlemiyor? <laughs> Sonra da baktı olmuyor. Kısa yoldan popüler olamıyor beyefendi. <laughs> Tak kanaldaki her şeyi kapattı. Bir de o ara D J oldu tabii. Sen ne yapıyorsun şimdi?
Ben de.
Kanalına bir şeyler yüklüyordun. Kendi yaptığın müzikleri mi yüklüyordun?
Hı hı. Çaldığımız günlerdeki vloglar oluyor böyle hani gecenin videoları. Ufak ufak takılıyoruz yani, tam çok güzel gidiyordu her şey.
Hmm.
Pandemi girdi araya. Biz de mahvolduk.
Sen ne biçim yiyorsun ya? Şey gibi Çin, videoda gördüğümüz Çinliler gibi böyle tek nefeste bitiriyorlar ya.
Acıktım oğlum ben. Saat akşam kaç saat? Yedi mi?
Altı mı?
Hava bugün erken kararmış.
Sen kaçta kahvaltı yaptın? Ben sabah altı buçukta kahvaltı. Ben daha uyumadım.
Ben bu kahvaltım benim. Yemedim ki daha hiçbir şey.
Daha uyumadım ben. Ben uyuyamıyorum ki, zombi oldum iyice.
Nasıl yani?
Benim bütün uyku düzenim falan mahvoldu.
Mufuldu. Evet, sorumu tekrar soruyorum. Sen benim videolarımı karantinadayken izlemedin mi?
Yani birazını izlemişimdir. Çok zamanım olmuyor ki.
Haksız mıyım?
Aa, kendimi deneyeyim. Ben çok kilo almıştım. Çünkü evde hareketsizim.
Hı.
Yani diyorlar ya evde spor yapıyoruz, cart curt falan, tıraş onlar, istediğin kadar yap yani hareket etmedikten sonra.
Evet, Baskül ailesine hoş geldiniz. İkimiz de kilo aldık. Fark ediliyorsa.
Yani ben seksen altı oldum.
<laughs>
Amcamış gibi oldum. Ama yanaktan aldım sadece, ben de anlamadım. Bir yana bir göte gidiyor, başka bir yere gitmiyor.
Ben kilo aldım, kilo aldım diyorum. İnanmıyor kimse. Çünkü aşağı gidiyor. Aşağı gidiyor.
Yani önemli olan orası. Yani vesikalık iyi gözüktüğün zaman hiçbir problem yok.
Aynen. <laughs> Ee, sevgilin falan vardı bir ara.
Bir ara öyle bir şeye kapıldık yani. Hayal alemine. Geçti sonra. Oluyor öyle arada, her zamanki hali.
Her zaman. Her zamanki gibi.
Aynen aynen. Deniyoruz işte, hayat deneme yanılma yöntemi. Doğru aşkı bulana kadar dene demişler de.
Üç gün deniyor en fazla maksimum.
Katlanamıyorum. Sen ne yap? Türlü yapmışsın orada. Ketçap, mayonez, hardal mardal.
Aynen. Sana acıyı ayrıyeten koydum.
Türlü.
Acaba sen mi onlara katlanamıyorsun, onlar mı sana?
Ben. Sıkıntıya gelemiyorum. Çok darlanıyorum, bunalıyorum, yol veriyorum, bu kadar. Ya ben çok şey yapamıyorum ki, mesaj at. Ara. Görüş.
Allah Allah, bana geldiğinde de elinden telefon düşmüyor. Sürekli kızlarla mesajlaşıyorsun.
Kızlarla değil be.
Kızlarla.
Eşim dostum da var.
Kızlarla.
<laughs>
Kızlarla. Sonra da hemen bir tane sana ayarlıyor. Ya abla işim çıktı ya ben gidiyorum diyor. Basıyor gidiyor ya bana söylemeden. Bak ama ayarlayamazsa benle oturacak, tamam mı akşam? Ayarladım.
Abi bu kesin iftira.
Ayarladı mı ko- kaçıyor gidiyor.
Abla, benim bir sürü arkadaşım izliyor bunları.
Pislik.
Yapma, ekmeğimden etme beni.
Olabilir, olabilir. Seni bilen biliyor bence. <laughs>
Hayır canım, beni kimse bilmiyor. Bak yine terledim boncuk boncuk. Saçımı toplayayım. Sinirlendim ya. Yapma abla şöyle şeyler ya. Bunları kes hepsini.
Ya. Ya benden istek bir video oldu. Gizem hatta istedi. Instagram'da Melih'in paylaştım bugün. Ee, Instagram'dan da takip etmediyseniz edin mutlaka. Instagram'da paylaştım Melih'i. Saçları bakar mısınız ne kadar uzamış. Gizem'in de dikkatini çekti ve dedi ki bana çok güzel bir fikir verdi. Melih'in saçlarını kes. <laughs> Biliyorsunuz popüler bir içerik bu. <laughs> Karantina döneminde. Ne olursun keseyim diye yalvardım, kıyameti kopardı.
Hmm.
Ben normalde saç kesme videosu yapacaktım bugün.
Ama yapacağım. Yapacağım, yapacağım.
Ne?
Eğer istiyorsanız ne olursunuz like yapın. Bir sürü like yapın.
Gelmem ki. Vallahi billahi gelmem.
Yok, niye göndermeyeceğim ki? Akşam yaparım.
<laughs>
Ya azıcık uçlarından alayım canım. Ya, ya ne olacak sanki? Bir sürü uzamış.
Hayır canım, ben uzatıyorum ne güzel saçlarımı. Sen niye bana?
Hmm, kökü sende.
Bak ne güzel uzatmışım saçlarımı.
Uzatsın mı uzatmasam mı? Bu kadar uzunluk bence fazla bile.
Niye fazla olsun ya? Amokachi gibi geziyorum işte.
Dalgalı ya. Yanlış da kessem belli olmaz. Yapayım mı ya?
Hayır ya, niye beni deme emellerine alet etmeye çalışıyorsun ya?
Çok zevkli. Çok zevkli. Çok zevkli. Şuradan şöyle makineyi vurdum mu? <laughs> Melih'e kışkırtma.
Vallahi evi yıkarım başına.
<laughs> Karantina döneminde ikide bir arıyor. Abla ne olursun sana geleyim, ben çok sıkıldım. Sen de karantinaya girelim. <laughs> Yok dedim, istemez.
Almıyor beni eve. Yalvardım ya geleyim diyorum. Yok diyor.
Ben
Ama haklı bir yandan şöyle şimdi. Kimse kimseye bulaştırmak için çünkü bunlar yaşlı insanlar yani. Yaşlılara ölüyor genelde. Belki de biz geçirdik bitti ama size bir şey olmasın diye sırf gelmedi.
bak ne oldu biliyor musunuz?
Ben sizi düşündüm gerçekten.
Türkiye'de ilk vaka göründükten sonra biz zaten hemen ertesi gün ben alışverişimi yaptım ve dışarı çıkmayı bıraktım. Abi ilk vaka göründü birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün Melih hali partide. Hala partide. Eller yukarı adam, insanlarla mesafe böyle kabinde. Dedim ki ben ölsem Melih'i eve almam. Almam dedim. <laughs> Yalvarsa almam. Almadım. Önce dedim bir ne yapacaksa yapsın kendi kendine. Olmadığı bir garanti olsun ondan sonra.
Hiç Melih nasılsın, korona oldun mu? Kardeşim.
Bir şey olmaz. Ne yaptım hatta biliyor musunuz? Ekran görüntüsünü aldım. Şey yapacaktım. İnsanların duyarsızlığına bir bakın deyip Melih'i paylaşacaktım sonra.
Seni keserdim, vallahi keserdim.
Hala ko- korona çıkmış, vakalar açıklanıyor, adamlar parti yapıyor, şunların rezilliğine bakın falan diye paylaşacaktım.
O zamanlar hiçbir şey de yoktu ki.
Eskişehir'de yoktusu mu var? Adamlar ili bile açıklamadı ki.
Hayır, olduk mu o partiye gelenlerin hiçbiri korona olmadı. Hepsini de tanıyorum. Siz kendiniz düşünün. Salak salak sokaklarda gezerseniz boş boş insanlarla iç içe, biz en azından ne olur orada terliyoruz.
<laughs>
Toksinler gidiyor vücuttan. Öyle düşün.
Bir şey söyleyeyim mi? Şu an mesela parti, okey, gece kulüpleri falan açılsa Melih diyor ki çılgınca bir parti yapacağız abla gel. O gelirim, o gelirim. <laughs> Ne geleceğim?
Niye canım?
Gelmem.
Geç gel, bir şey olmaz. Siz gelebilirsiniz.
<laughs> Ondan sonra ikinci dalga vursun gelsin.
Hiçbir şey olmaz.
Ben sakınıyorum ya, sakınan göze çok batar.
Zaten bak öyle bir virüs ki bu. Bak. Tekrar söylüyorum. Şu süreci virüs yönetse bu kadar iyi yönetemezdi. Virüste bak hafta içleri yayılmıyor, hafta sonları yayılıyor. Parklarda, bahçelerde yayılıyor, mekanlarda, kafelerde yayılmıyor. Ha böyle saçma sistemler var.
Bir kere geçenlerde ben video çekeceğim, tamam mı? Video çekmeden önce, önce abla müsait misin yazmış. Ben de dedim ki e, WhatsApp'tan müsaitim dedim ama videoya oturacağım.
Aa, gitti, dur. <laughs> Bir dakika.
Artık abi kaç çatalla ye, yazık ya.
Evet ben beceremiyorum.
Üzüldüm ya. Gel. <laughs> Ben de müsaitim dedim, tamam mı? Müsaitim dedim ama Melih'in yazmasını bekleyene kadar videoya girdim ve unuttum ben Melih'i açıkçası. Sonra video bitti yarım saat sonra. <laughs> Melih yazdığına baktım. İşte ya abla noodle yapacağım, nasıl yapacağım bilmiyorum, sana soracaktım yazmış, tamam mı?
Hazır noodle aldım böyle.
Ben de dedim ki Melih'e, ya Melih çekimdeydim, kusura bakma görmedim şimdi, hani eğer yapmadıysan yardımcı olayım. Yok abla yaptım dedi ama dedi çok kötü oldu, midemi bozdun dedi. Dedim ki nasıl yaptın? Bu hazır paket noodle'lar var ya, bu hani kovalı olan. O Indomie'nin diğerleri. Ondan almış paşa. Sonra ne yapmış biliyor musunuz onu? Suyla değil sütle yapmış. İçine de baharatlarını da koymuş. Dedim ki neden? Hani noodle tatlısı gibi bir şey mi yapacaktın? Önce anlayamadım, idrak edemedim. Neden süt koyduğunu anlamaya çalıştım.
Ya işte bir ilk defa hazır bir şey yapan dedik. Biz ne biz kuru fasulye pilav. Biz Türk insanıyız, anladın mı? Böyle banacan soğanı da yanına.
Oğlum üstünü niye okumuyorsun dedim. Manyak mısın sen?
Evet orada biraz evet sütlü.
Sütü koymuş, içine bir de baharatlarını koymuş, öyle yemiş.
Evet özür dilerim.
Yemiş sonra da midem bulanıyor. Galiba cırcır oldum dedi. <laughs> Hastası. Sonra dedim ki ben bunu videoda anlatacağım, ne olur anlatma, ne olur anlatma diye yalvarıyordu az önce.
Beni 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 ifşa etmekten çok hoşlanıyorsun. Yani iki iki gram özelimiz var. Gülek dedik şurada.
Sana bir şey diyeyim mi? Var mıdır Allah aşkına şu koca Türkiye'de o noodle paketinin üstünde su yazıp da süt koyan? <laughs> Bence yoktur. Bence bir eksil.
Üstüne okumamış olabiliriz. Tamam belki o gece çok geçti saat.
Ama neden süt koydun?
Ne bileyim her şey sütten yapılıyor. Puding muding ne bileyim ben.
<laughs> Paket ya, hazırlıyor. <laughs> Hazır paket ya.
Süt mesela ben muffle falan ne mufle mi süt öyle bir şey var. Hani yulaf lif lif falan yiyorum, hepsini sütle yapıyor. Ne bileyim ben. Bu da hazır bir şey böyle tane tane böyle uzun uzun.
Nasıl bir deneyimdi?
Çok kötü abla. Üç günlük tuvalet deneyiminden sonra tavsiye etmiyorum. Sütle falan denemeyin. Süte tövbe ettim yani. Teşekkür ediyorum buradan seni şerefsiz. Beni ifşa etti yine.
Göreyim vazifemiz. Azıcık yoktun, kendini göstermedin, saklıyorsun. D J oldun, beni unuttun, ben de acısını çıkarırım.
Bize küstü diyen falanlar olmuş.
Evet ya.
Doğru söylemiş, bu videodan sonra küseceğim zaten.
<laughs> Şok şok şok. Melih ile Tuğçe küstü.
Yok canım ne küsmesi, eve almıyor beni.
<laughs> Ne alacağım ya? Bir sürü yorum okudum. Şimdi biliyorsunuz ki internette, sosyal medyada fenomenler ya da bu, bu tarz işbirlikleri yapanlar, YouTuber'lar özellikle birlikte video çekiyorlar. Sonra bir anda bir anda birbirleriyle asla görüşmüyorlar falan. Ee, o dönemde de hani aralarındaki mesafe ya da soğukluğu biliyorsunuz neden olduğunu. Genelde tartışmalı oluyorlar. Bize de o kadar çok sorun oldu ki, o kadar çok yazan oldu ki Melih abiyle niye video çekmiyorsunuz? Küstünüz mü? Küstünüz mü?
Melih abi eve almıyorum demiyor bak. Melih abi eve almıyorum demiyor. Yok işte Melih pandemi var. İşte yok. Onun işi var. Yok işte şöyle.
<laughs> D J oldu, unuttu diyorum.
Ne diyor oğlum da hep laf aynı. Alakası yok. Ben unutmadım. Çok işim var. Şehir içi şehir dışı takılıyoruz ufak ufak.
Ha görüyorduk, görüyorduk, görüyorduk. Her akşam, her akşam eğleniyordu.
E yapacak bir şey yok. İşim bu.
İşinden hariç. Yo yo işinden hariç eğleniyordu kızlarla. Kızları görünce zaten unutuyor. Kız yoksa bize geliyor. Şimdi de hayatında biri yok da ondan.
Abla şunları söyleyip durma.
Ayarlayamadım.
İnsan abi abanan zannedecek, sırtlan zannedecek.
E belli değil mi hayatım yani? <laughs>
O ne kadar ne kadar masum efendi biriyim ya. Dur ellerim yağlı.
Aa çok belli. Masumiyet akıyor.
Bak şöyle deme ya. Vallahi bir utanıyorum ben videolarda.
Ay videoda bir kasılıyor, bir şey yapıyor, bir kibarlaşıyor falan, böyle değil normalde.
Alakası bile yok ya. Sen beni insanlara öyle bir lanse ediyorsun ki ben şerefsizin tekiyim sanki. Karaktersiz, şerefsiz.
Ucundan, ucundan çok azıcık da olsa var.
İnsanların onuruyla gururuyla oynayan. Adi.
Bence onu da yapıyorsun.
Ay canım ya Allah Allah.
Bir ayrıldı kızlara sormak lazım. Hı. En son bir tanesi şey diyordu. O şerefsize söyle benim sivitimi versin, bana yazıyor. <laughs> Kızla takıldığı yetmemiş bir de sivitine konmuş. <laughs> Fırsatçı pis. Ben de dedim ki söyleyeyim. <laughs> Bebeğim ben seni seviyorum, bakma ona. <laughs> Allah'ım telefonu da susmuyor.
Şu an
Telefonu da susmuyor. Elinden telefonu videoya başladık öyle bıraktı bak. Hala kızlar yazıyor yani.
kızlar değil, benim normal arkadaşlarım onlar.
Ha.
Göktular falan yazıyordu.
Hmm.
Emreler falan.
Hmm. Sizin şimdi benim dönemimde böyle bir şey yoktu arkadaşım dediğine öyle yan gözle bakmazdım. Bunlar da bugün kankam diyor yarın.
Öyle bir şey yok ama ben asla.
Ya ben çok gördüm, ben çok gördüm.
Arkadaşım olarak.
Gözümle gördüm, gözümle gördüm. Ha, eğer herhangi bir şey yapmıyorsa çirkindir kesin.
<laughs> Abla insanları çirkin güzel diye ayırt etme lütfen.
Sen ne diyorsun, ben değil.
Tamam ben yapıyorum sen yapma boş ver. <laughs> Ya kardeşim bu kadar rezil olamam video. Bunu lütfen yayınlama. Vallahi yayınlama. Hmm. Bu çok kışkırtıcı bir video oldu. Yine bana başladı üstüme oynamalar.
Çok tehlikeli, çok korkulur bundan. Hmm. Suya götürür susuz getirir derler ya, anla bu. <laughs>
Her şeytanın dünyadaki vücut bulmuş hali.
Yani yok ya, o kadar olsaydın bayağı iyi yerlere gelirdin de o kadar daha değilsin.
Ne yapmam lazım?
<laughs> Daha çok fırın ekmek yemen lazım.
Yazayım Google'a şerefsiz nasıl olunur diye.
<laughs>
Evet, bu kadar gömme yeter. Azıcık da öv.
Hmm.
Allah'ım şu boncuk diye baksana.
<laughs> Hayır. Onu zaten biliyorsun.
Saçlara bak bir geldi böyle lahana bebek gibi böyle her yerini böyle mıncırasım geldi. Şuna bakar mısınız? Şuna bakar mısınız? Bir bakar mısınız? Gözler boncuk. Bir bak ya, övüyorum seni. <laughs> Alışkın değil.
Böyle de alışkın değil, bana küfür falan etmesi lazım şu an.
Gözler boncuk, saçlar böyle lüle lüle. Şuna bir bakar mısınız? Baby face. Baby face diyorum çünkü. Ha bu arada, bu arada artık yarın bir gün baby face de olmayacak. Böyle sakal falan çıksın diye serum <laughs> sürüyor. O yüzden böyle sakallı hard bir e, imaj bürünecekmiş imaja.
Gerçekten var ya bak, gerçekten bunu, bunu yapmadım.
Ne var canım, gayet normal. Sizde yani sakalı olanlar olmayanlar sakal serumu sürebilirsiniz yani. Bende de mesela saçımda sıkıntı var. Saç serumu kullanıyorum.
İşte bir insan bu kadar rezil edilmez yani. Ben sana gayet sevecenliğimle. Buraya.
Hatta Melih'e dedim ki ay saçların çok güzel olmuş. Benden daha fazla saçın var. <laughs> Övdüm işte. <laughs> Saçların çok dedim.
Eyvallah.
<laughs> Ha bu arada biz evde otururken sosyal mesafemize dikkat ediyorduk. O bir köşede, ben bir köşede oturuyordum. Şimdi bakmayın video için böyle yan yanayız. Hemen dezenfekte olacağım.
Maskeyle çekip böyle yiyip tekrar taksaydım.
Değil mi? Ay eve girince, girince de ne yaptım biliyor musunuz?
Beni kolonyaya bastı, sonra yaktı beni üstündeki mikrop gitsin diye.
Aynen, ellerimi yıkattım zorla.
Bu eve yalnız da gelsem, arkadaşımla da gelsem hep böyle kurban benim. Yani hep benim üstüme oynanıyor. Evin küçük çocuğu olmayın. Küçük çocuk olmanın en kötü yanı, bakkala da siz gidersiniz. Alışverişi de siz yaparsınız.
Hmm.
Temizliği de siz yaparsınız.
Ben burada yemeği yaparken böyle götünü devirdim. Elinde telefon. Kızlarla mesajlaşıyordun. Her şeyi ben hazırladım. Küçüğe, çok, küçüğe bak. Nasıl kibar yemiş, eliyle mıncıklamış, ağzını bile almamış bak. Şu güzel ısırsana. Ben normalde nasıl yediğini ben biliyorum şimdi. Niye burada böylesin?
Video çekiyoruz.
Hmm.
<laughs>
Ay size şey olsun diye, tatlı tatlı görünsün, kaba görünmesin diye değil mi? Sizi düşündüğü için.
Yo.
<laughs> Kendini düşünüyor tabii ki de. <laughs> İmajı zedelenmesin. Belki kız düşürür.
Abla şunu bir daha olma.
Bu arada güzel kız da eklesin. <laughs>
<laughs>
Yani söylüyorum, ben söylüyorum. Şuralara bir yerlere Instagram'ını koyarım.
Abla bak böyle yapıyor. Bütün ekmeklerimle oynuyor. Şu an benim seni takip eden arkadaşlarım da izleyecek bunu. Onlar da arkadaşlarına silsile vasıtasıyla yayılacak bu video.
WhatsApp'tan atacaklar değil mi oraları?
Evet. Bu arada doğru doğru inanma, öyle bir şey yok. Tabii ki her insanın konuştuğu flörtü, cartı curtu olur da. Tuğçe benim üstüme Tuğçe benim üstüme oynamayı çok seviyor.
yüz tane olmaz değil mi?
Ya belki popüler bir insanım. yüz tane değil, onlar yüz kişi bana yazıyor diyorlar ama benim konuştuğum bir kişi vardı. Olabilir yani böyle şeyler.
Kızlar da yazıyor. Ay onlar da bir tuhaf.
Evet onlar tuhaf. Benlik bir şey yok ki. Ben yine normal edebimle gayet tatlı efendice.
Ne haber? Ne haber Melih? Çaldığın yere gelelim mi? Melih.
Bize bir şey ısmarlar mısın Melih?
Evet ve ölücüler de var. Evet, ölü sınıfı. Bak kızlar ikiye ayrılıyor.
<laughs>
Kızlar yürüyen sınıf, ölü sınıfı. Ölü sınıfı parası olmayıp eğlenmek isteyenler. Normal sınıf acık parası olan böyle eğlenmeyi bilmeyen kız kızlar.
Bedava eğlenme. Ha, bu da eğleniyor ya, ondan faydalanacak.
Ha, ben eğlendiriyorum, ben eğlenmiyorum.
Aynen.
Ölücüler çok fena. Güzel eğlenirler. Ama çok fenalar yani. Ölüyü diriyi öperler. Orayı keseriz, dıt yaparız. Bana bir kokteyl ısmarla sana. İşte duruyor duruyor. Ya param da bitti, burs da yatmadı Melih. Ben sana burs gelince döneyim. Şey gibi, hayrat gibiyim, çeşneyim sanki. Sence ben öyle bir şey yapar mıyım? <laughs>
Hayatta yapmaz. Bak ne yapıyor biliyor musunuz? Var ya bak bu çok fenadır. Çok asla bir kuruşunu yedirmez kimseye, o yiyicilere.
Böyle olman gerekiyor. Yiyicilere yedirme.
Taksiyle kızın evine gidiyorlar takılmaya. Taksi parasını yarı yarıya ödetiyor kız.
<laughs> Evet evet.
<laughs> Taksinin yarısını ver diyor şerefsiz. Ay ay.
Geçen ne yaptım biliyor musun? Sana göstereyim birazdan. Eski fakir doğum günü pastası biliyor musun onu?
Ay şey gördüm.
Petibör puding. Biliyor musun? Sadece fakirler yapar onu. Ben eskiden öyle büyüdüm. on sekiz yaşına kadar fakir kutladım doğum günümü. Parayı bulunca gerçi şimdi artık normal pasta almaya başladık. <laughs> Ama en son pandemi girdi biliyorsun. Akraba fitreleriyle geçiniyorduk. <laughs>
<laughs> Ay evet ya, Me- Melih de tabii hayli e, günlük performans, D J performansı yapınca günlük alıyor ücretlerini. E, gittiği programlara göre. E, bütün eğlence mekanları kapanınca Melih kaldı. <laughs>
Bitti bütün hayatım. Param pulum her şeyim bitti.
En son diyor ki abla çok kötüyüm abla, bana sigara alır mısın? <laughs> Ay, o yüzden abla ne olur sana geleyim, sen çok güzel yemekler yapıyorsun.
Sağ köşeye I B A N bırakırız abla. <laughs>
En azından senden bir şeyler yerim. <laughs> E, birlikte de güzel vakit geçirmez miyiz? <laughs>
O kadar yaptım mı ya?
Ama bir ara şey yapıyordu sürekli. O da mutfağa verdi kendini, her karantinaya girmiş insan gibi. Mutfakta sürekli bir şeyler yapıyor. Melih Şef'ten bir şeyler, Melih Şef'ten bir şeyler diye paylaşıyordu. En son o petibörlü pastasını gördüm ama. <laughs>
<laughs> Nasıl fakir pastası?
Güzel ya, güzel, severim ben onu.
Bir böyle tepsi büyük tepsiler var ya böyle öküz tepsisi.
Evet, kocaman yapmış. Hepsini sen mi yedin?
Evet. O iki kilo, iki kilo ondan almışımdır.
Biraz öküzdür.
Sen şey hatırlıyor musun? Bir gün...
Diyor ki dur özür dilerim. Diyor ki zayıflamak için diyor abla diyor müsli aldım diyor. Müsli var ya bu şey yulaflarla falan şeyler almış.
<laughs> Ya hayır onu anlatma ya.
Onu diyor alıyorum diyor, günlük diyor o paketle iki litre süt içiyorum zayıflamak için diyor. <laughs> Dedim ki pardon manyak mısın sen? üç kaşık yulaf lapası, lapa yaparken biliyorsunuz üç kaşık konulur ama dört kaşık koyarsanız kilo aldırır. Dikkat edin diyorlar ya ölçüye. Beyefendi bir paket yulafla iki litre süt içiyormuş günlük. Zayıflamayı umuyor bir de bundan.
Ya ben nereden bileyim onun ölçüsünü, müslerini hiç okumuyor.
Öyle mi diyor, gerçekten mi diyor, bir de şaşırıyor.
Ay ne bileyim, süt yararlı şimdi. Yulaf da böyle hafif bir şey, çıtır mıtır ya. Et gibi tavuk gibi değildir onlar. Mesela şu an pandemi, herkes memleketinde geri dönmeye başladı. Eskişehir yanacak. Ben sana söyleyeyim. Şu an...
Melih'le bu son görüşümüz artık, hani bir kalabalık ortamlar falan çıkacak, o gece kulüpleri ya da şeyler açılıyor ya, kafeler, barlar. O yüzden artık son. Bu gördünüz gördünüz bir daha yok.
<laughs> Hayır.
<laughs> Bir daha yok.
Ben çıkmıyorum ki.
Melih kalabalığa girdiği an yok. Dedim zaten gelmeden. Son on dört gün kimle görüştün hepsinin çetelesini istiyorum dedim.
<laughs> Kimseyle.
Hepsini. <laughs>
Kimseyle ne yapayım oğlum, evdeydim sürekli. Hiçbir şey kimseyle görüşmedim.
Teşekkür ederim teşrif ettiğiniz için videoma.
Rica ederim. İçin yani ben...
Ya ne olursunuz saç kesimi videosu için baskı yapın aşağıya, yorumlar.
Ya isterseniz beni öldürün, yine kestirmem ben bu saçı.
Rekor beğeni istiyorum. Lütfen lütfen bu videoyu yapmak istiyorum. Şu ucundan ya çok uzamış.
Hayır canım, niye ya? Bir şey yok oğlum. Ne olur.
Melih, sağ, neydi Melih? Lütfen saçını kestir. O yani olmadı. Melih bizi diskoya götürdü. Daha iyiydi. <laughs>
<laughs> Evet.
Ay umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım eğlenmişsinizdir.
Hiç hoşuma gitmedi yani. Ya, teşekkür ediyorum, zekatını verdi, beni doyurdu.
Ben çok eğlendim.
Tamam mı? Ama şimdi insanlar hep böyle bir iyilik yapıyorlar ya, senden onu böyle iyiliğine kadar alır o iyiliği. İyi ki bir karnımı doyurdun. Teşekkür ediyorum sana. Yemek yemeye geldim buraya. Hem video çektirdi bana, hem ezdi, sövdü.
Faydalandım senden. <laughs> Sen mi faydalanacaksın?
Kendimi kullanılmış gibi hissediyorum.
<laughs> Umarım hoşunuza gitmiştir.
Hayır hayır.
Eğer hoşunuza gittiyse lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza, kanalıma abone olmadıysanız hala, kanallarımıza demiyorum, onun kanalı kalmadı artık. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Bizi seviyorsanız tamam mı? Bak ben şu kadar masum bir insanım. Bak.
Ha. Ya kuzum, annem seni sevmedi.
Bak.
Seni sevmiyor bebeğim. Hatta görmediniz mi bugün wasabi'yi? Şeyde paylaştım.
Hayır, ben çok oynadım wasabiyle.
Instagram'da paylaştım. Instagram'dan takip edenler bilir.
Neyse.
Sizi çok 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 seviyorum.
Kapat şunu. Kapat artık, yeter. Yeter, ben ağlayacağım artık, yeter.
Bir dahaki videoda görüşürüz. Bye bye. <laughs> Kapatma hemen canım.